X'de oynayacağız. PK XD'ye başlamadan önce bir tane kutu verdi oyun. Hemen bunu açalım. 950 altın, 2 tane ve bir tane gardırop. Mükemmel. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsunuz ki dünkü videoda biz Crazy Run ve bazılarını oynamıştık. Mesela X'de Şampiyon, Petdex. Bazı yerlerde falan kutu açamıyorduk. O bug'lar oluşmuştu. Krediyle falan alamıyorduk. Hemen buradan yine deneyelim. Bug oluştu mu? Hayır. Bug oluşmadı. Tamam. Hemen kutumuzu açtık ve oyuncak çıktı. Mükemmel. Mükemmel. Burada bakalım bir şey var mı? 1 TL'lik teklif ve varmış. İşte bu etek. Ya etek istemem ben. Etek sevmem. O yüzden yine de bir alalım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi biz buradan bir çıkalım. Hemen binelim buraya. Arkadaşlar size bunu göstermek istedim. Bu robot ya arkadaşlar. Bu robotun arkasına gelin. Şu şekilde. Arkasına gelin. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar burada yeni sezonla gelen böyle şey var. Neydi onun adı? Piyano. İşte burada do, re, mi, fa, sol falan var. Onlara basarak altı doğru inebilirsiniz. Tabii Neon Doğan'la inebilirdim ama Neon Doğan'la inmeyeceğim. Ve arkadaşlar buraya gelince düşüyorsunuz. Evet arkadaşlar öyle bir bug var. Oraya gelince böyle düşüyorsunuz. Onun yerine biz Neon Doğan'la gidelim. Hemen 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 uçalım uçalım. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi buraya geldik. Değil mi arkadaşlar? Buradan aşağı doğru bu şekilde iniyoruz. Daha da rahat görebilin. Heh. Ta aşağı iniyoruz ve bu şekilde burada böyle şey var. İstediğiniz gibi buraya gelip burada piyano çalabiliyorsunuz. Şarkıyı başlat diyorsunuz. Ve şarkıyı başlat deyince burada şeyler falan var. Bunlara rastgele basayım, tamam. Burada da var. Bunu da böyle yapabiliyorsunuz. Şarkıyı başlat falan. Bu şekildeydi. Buradan nasıl çıkabileceğiz diye sorarsınız. Neon Doğan'a şekilde ben bastım. Hemen şuradan çıkabiliriz. Sizin Neon Doğan'ınız yoksa bu parkuru yapabildiyseniz. Tabi ben de bug olduğu için burada herkese bug olur ilk başta girenler için. Herkes de. Ve bu şekilde bir tur atalım. Yapamazsak da olsun. Hemen buraya bir hızlandırma koyalım. Evet, hoppa. Do, re, mi falan filan çalıyor. Hemen buradan şekilde zıpla zıpla ve zıpla. Evet arkadaşlar bug'ımız oluşmadı şekilde. Ve arkadaşlar düştük. Yapamadık. Neyse.
Hemen geliyoruz. Buradan biz 62 bin yapacaktık ve 62 bine çok az kaldı. Çok güzel. Zırh almak için can atıyorum cidden ya. Zaten parayı saniyede bir kazanıyoruz ve hemen Crazy Run'umuza giriş yapalım. Arkadaşlar bugün farklı bir şey yapmak istedim. Bizim 540 tane şeyimiz vardı ya arkadaşlar. Crazy Run'da 200 yapabilir, 200 tane toplarsak 540'dan 740 olur. Hemen 740 yapmak için 740 yapacağız ama 740 yapmadan önce şuradan hemen şeyler alalım. Oyuncu koltuğu arkadaşlar. Ben bu Red'i istemiştim. Red Armor'ı ama bunlar 2 yıldız. Bakın 2 yıldız hepsi. Ama 2 yıldız olsun. 2 yıldız. Diğerleri ise 1 yıldız falan filan. Biz bunları niye aldık? Tamam. 2 yıldız yani iyi. Mobilya evine teslim edildi. Hemen buradan görev 2 mobilya al ve aldık mobilyalarımızı. Bir tane daha görevim de oldu. 1200 altın kazan ve 300 altın verdi. Çok iyi gidiyoruz. Hemen arkadaşlar şu şekilde bir marketimize yeni şeyler gelmiş. Bunlara bir bakalım. Giysiler. Aynen öyle. Giysilerden arkadaşlar ben buradan mor almak istiyorum. Mor oyun zırhı. Bunu çok severim ben mor rengini. Sakın falan yorumlara falan kız falan yazmayın arkadaşlar. En sevdiğim renk mor benim. Hemen şöyle başlayalım. Crazy Run falan filan. Koş doğru kapıları bul ve en kısa sürede bitiş çizgisinden geç. Biliyor musunuz? Zırhlar yarışı kazanmanda yardımcı olur. Biliyoruz. Hepsini biliyoruz. Ve tamam. Oradan kalbi atalım ve başlayalım.
Gidelim buraya, hızlandırma koyalım. İlk baştan itibaren. Hop, şu şekilde çok güzel ilerliyoruz. Şimdi birincilik için mesela birincilik. Biz kesin birinci oluruz net. Veya da ikinci oluruz. Ahmet bizi geçti. Bir zırhlı olursa zırhlı. Allah. Aha, hepsini geride bıraktım. Neyse biz ikinciyiz. Yok, biz dördüncüyüz. Hayır. Neyse bilmiyorum, ben galiba birinci olabilirim. Tamam, şu şekilde. Ve evet, mükemmel. Alttan böyle gidelim. Şekilde yüz, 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 yüz. Ve ikinciyim. İşte bu. Ayşe mi? Ne? İkinci olma. Neyse arkadaşlar. Hayır. Neyse, biz birincilik falan istemiyoruz.
Alın sizin olsun. Şimdi arkadaşlar 230 oldu. Biz bundan 5000 52.397 oldu. Üçüncü selam YouTube ve birinci ise bilmem ne, ismi çok garip. Şu şekilde o zırh yeşil zırh alırsak çok hızlı olur ama yeşil zırh 290. O yüzden biz moru alacağız. Ve biz dost pet yani Neon Doğan'ı galiba boyayabiliyoruzdur. İnşallah boyayabiliyoruzdur. Bak şu 299. Değil mi?
O 135 bin. Abu 135 bin ne? 135 bin, tamam, neyse. Hemen buraya da bir hızlandırma koyalım.
Arkadaşlar başlıyoruz. Bir yandan saat kadar bir kere açık alanlara gitmek daha hızlı olur. Biliyoruz. Hepsini teker teker ezberliyorum oynamaktan. Ve bir şekilde hemen kaydımızı koyalım ve başladık. Arkadaşlar zıplamanızı tavsiye ederim. Önceden de zaten tavsiye ediyorum. Ediyordum. Aha tamam, daha da hızlı geldik. Aa, diğer taraftan gitmek daha da hızlı olurdu. Hemen şekilde. Hemen hemen hemen. Hadi hadi hadi, yes. Yes. İlk defa düşmeden yaptık burayı. Ve biz kesin birinciyiz arkadaşlar. Şuna bakın. Kesin biz birinciyiz ve şurayı da yaparsak. Ay ay yapamadık. Ay, üçüncüyüz. Olamaz. Üçüncüyüz. Neyse iyi. Üçüncü de olabiliriz. Şu öndekini geçersek çok güzel olur. Ve geçtik öndekini. Ve geçtik bunu da, çok güzel. Mükemmel ilerliyoruz. Şekilde burası açık mı? Değilmiş. Evet. Tamam ve biz kazandık ve üçüncüyüz. Mükemmel. Ve 300 paramız
Gelsin. 60'da kredimiz geldi. Hemen şekilde geri dönelim ve 3 maç daha yaptıktan sonra bayağı bir görevler yapacağız. Bu video bir 10 dakika mı ne sürebilir? Pardon, 15 dakika mı ne sürebilir? Hemen arkadaşlar buradan geliyoruz. 290'ımız var ya bizim. Niye bir şeyler almıyoruz? Tabii ki de alacağız. Hemen alalım. En çok istediğim benim arkadaşlar şu mutfağın önüne bunu koyacağım. Yeşil kumanda zannedersin. Çok severim ben bu şeyleri, bu tür şeyleri. Bakın burada 4-4 oyun falan var. Hepsini oynamışlar tabii ki de buradan. Oyna. Buradan da bayağı ve para kazanabiliyoruz işte. Ve bu oyunun çok şey yani zor, acayip. Zaten al işte yenildik. Yani çok zor. 25 para kazanıyoruz. Ve buradan itibaren şu şekilde uç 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 uç. Şekilde uç. Allah, yere değdim. Neyse 50 altın kazandık şükür. 50 altın iyidir. Bakın burada şeylerimiz falan var. Burada Ranger araba şeyimiz var. Evet arkadaşlar, buraya çoğunu biliyordur herhalde. Bilmeyenler varsa buraya da gösteriyorum işte. Şu şekilde oturabiliyorsunuz. Neyse. Bu şekilde buraya bu şekilde binebilerek girmek yasak. Şekilde arkadaşlar telefon var burada. Bununla konuşuyorum işte.
Öne çıkan oyunlar falan. Bir şey videomuzda ise bu oyunlardan 5 tanesini oynayacağız. Evet. XD Racer geldi bizim favori oyunumuz. Evil G Ghost. Bu oynayacakmış galiba, oyundan devre dışı bırakılı. Admin turbosu çok hızlı gitmeni sağlar. Tamam, biliyoruz hepsini çünkü biz ezbere biliyoruz. Arkadaşlar bunu seçmenizi tavsiye ederim. Neden diye sorarsanız diğerini seçmeyin. Burayı da hızlandırmak koyalım önceden.
3, 2, 1 ve 0. Mükemmel, mükemmel. Aa, ben alacaktım neyse. Hoppa. Neyse bombayı şey yaptım. Neyse, hoppa, öyle uçtum ki. Artık inşallah tabii. Ve turbo. Şükürler olsun. Bir dakika, diğeri de olunca ben yapacağım bunu. Çok hızlanalım. Hızlan, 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 hızlan. Ve bastım be. Bunu da bastım. Abo, uçuyoruz. Bombayı da şuraya attım mı? Çok hızlıyız. Çok hızlıyız, çok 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 hızlıyız. 10 milyar like yaptım ben. Kime gelirse artık. Ve bu bizi geçti. Geçsin, biz onları kesin geçeriz. Tabii şey gelirse gelmedi. Ama buraya slime koyduk, geridekiler bizi geçemez. Hoppa, ikinci de alırız, birinci de alırız. İşte o bir dakika. O nerede şu an? Şekilde yapışkanımızı koyduk. Ve o bizi geçti. Tabii ki de geçmeli. Neden biliyorsunuz ki turbosu var ya, anladın mı? O kazandı. Gerideki bakayım. Aa, geride bayağı bir. Onlar. Hoppa. Bombayı da arkaya koydum. Bombayı ve hoppa. 750 verdi. Bir de kutu. Çok güzel. Buradan 950 çıktı. Çok güzel.
Ana şey çıktı. Paramız kaç bizim? 62 bin yapmaya çok ama çok az kaldı. Bu 62 bini yani yaparız diye düşünüyorum. Yaparız. 53.897. Arkadaşlar bu video bittikten sonra video dışı ben 62 bin yaparım ve bunu alma vlogu da çekeriz artık. Tamam, şimdi biz buradan bir çıkalım. Gel bakayım. Tamam. Şekilde binelim ve çıkalım. Arkadaşlar ben o zırhları çok istiyorum ve çok güzel bu zırhlar. 62 bin gerekiyor. Ve bizde 53.897 var. Bunları yapmak için de hemen şu görevlere bir gidelim. Hemen şu şekilde. Oha, buraya yeni şeyler gelmiş. Bunu bakayım. 214 60 katta kıyafet falan var. Bu kaç şey alabiliyor muyuz? Aha, tamam. Hoppa. Bu aracı kullan ve hareketleniyor. Arkadaşlar ben bu aracı kiralayıp da geliyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde kiraladık. Ve acayip güzel. Arkadaşlar şu şekilde turbo da var. Ve mükemmel bir araç. Arkadaşlar bu keşke bizde olsa. Ve şu şekilde burada da şeyimiz duruyor. Arkaya falan binebilen vardır. Binmek isteyen hemen bindirelim. Şekilde.
Hemen uçtuk şekilde bakalım kimler var. Binmek istiyor mu? Gel bin istiyorsan gel. Gel gel gel. Bin sen. Tamam. Aa, bu kiralıyor kesin. Arkadaşlar çok güzel bir zırh. Hemen şekilde gökyüzüne kadar uçabiliriz. Mükemmel be ya. Çok güzel. Allah, ekran sarsıldı. Oha, nereye geldik bir şekilde. Mükemmel animasyonları da var. Şekilde. Animasyonları çok güzel. Ve bir dakika. Kiralama yok. Arkadaşlar sonsuza kadar böyle durabiliriz. Müthiş. Oha arkadaşlar, siz de bunu alıp sonsuza kadar durabilirsiniz. Ama tabii ki de sonsuza kadar durmayacağız. Duramayız. Oha, aynı zırh sandım. Zannettim bir an. Neyse biz bu çıkalım, bayağı böyle gidelim. Ve biz arkadaşlar altın kazanacağız ama biraz kötü de kazanalım. O yüzden hemen buradan şey var. Aman alalım bunu. 23 bizden 50 istiyor. 200 şeye kadar şeyimiz var. Ben artık bunu şeyde yapıp pozitif hale iptal değil. Tabii ki de hemen yine de çık dedik. Pardon, şekilde biz bir hemen kıralım. Burayı da bir hızlandırma koyalım. Hemen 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 kır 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 kır. Hoppa, şekilde kırdık. 37, 38, 40 olana kadar, 40 olana kadar. Kırdım. Kırdım. Ve kırdım. Şükürler olsun. Ve tamam. Kırdık ve arkadaşlar açıyoruz. Bu koltuk bana çıkmıştı ve bir daha da çıkabilir. Sakın yüz çıkma, sakın. Ne çıktı? Pantolon, pantolon çok güzel bir pantolon çıktı. Hemen bir giyelim bu pantişkanı. Pantolon çok güzel arkadaşlar. Video dışı ben kasarım. 62 bin olunca alacağız. Pantolonumuz nerede? Pantolon. Pantolon. Ben aha buradaymış, ben görmemişim. Yani bu daha iyi yakışıyor bize. Bu da var. Bu çok kötü. Biz kız değiliz. Sakın sakın ha. Bal kabaklıyı da var ama bunu da hemen şekilde bunu seçtik.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bu videolara daha da hızlı erişebilirsiniz ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. Hoşça kalın.